Herkese merhaba. Bu kanalda bu piyasada görmüş olduğum fırsatları sizinle paylaşıyorum. Şimdi yine bugün de her zaman olduğu gibi önce Bitcoin'e bakacağız ve sonrasında yükseleceğini düşündüğüm altcoin'leri alım noktalarıyla beraber sizinle paylaşacağım. Fakat başlamadan önce sizlerle önceden paylaşmış olduğum bir altcoin ne durumda hep birlikte bunlara bakalım. Bakın beş gün önce Pepe Coin'i sizinle paylaşmıştım. Pip Coin'i sizinle paylaşmıştım. Düşen bir trend olduğunu ve düşen trend kırılımıyla beraber alımın yapılabileceğini ve kar marjımızın ilk etapta yüzde otuza kadar ulaşabileceğini söylemiştim. Ardından Pipcoin ne kadar yükseldi? Bakın şu şekilde bakacak olursak ilk etapta dediğimiz yere kadar geldi. Tam yüzde otuz kazandırdı. Sonrasında yüzde altmış yedi bakın. yüzde altmış yedi sadece bir günde. Tam olarak düşen trendi kırdıktan sonra. Bakın ben bu gibi fırsatları her videomda paylaşıyorum. Siz de bu tarz fırsatlardan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. yüzde altmış yedi görmüş olduğunuz gibi düşen trend kırılımını ne yaptık? Takip ettik. Kırılım gerçekleşti. Alım yaptığımız bölgenin altına dahi düşmeden tam yüzde altmış yedi yükseldi bakın ki gerçekten güzel bir kazanç. Zaten bas bas Pipcoin için, Pepe Coin için bağırmıştık. Bunun dışında dünkü videomda S T X ne demiştik? Bayrak formasyonu on beş dakikalık grafikte hızlı bir trade'in olacağını söylemiştik. Bakın ne zaman paylaşmışım? on beş saat önce. Ardından S T X. S T X ne kadar kazandırdı? Sadece birkaç saat içerisinde bakın. Şu şekilde bakacak olursak. Sizinle tam olarak burada paylaştım S T X'i. S T X sizinle paylaştıktan ne kadar süre sonra? Tam üç saat içerisinde ne kadar yükseldi? yüzde on yedi. yüzde on yedi yükseldi bakın. Sadece üç saat içerisinde. Bu, ki bu da gerçekten güzel bir kazanç. Şu anda S T X nereye gelmiş vaziyette? sıfır nokta seksen yedideki direncimize gelmiş vaziyette. Aynı zamanda burada tekrardan bir bayrak formasyonu oluşuyor. S T X'i e, şu anda da bu şekilde takip edebilirsiniz. Bakın tekrardan bir bayrak formasyonu var. Kırılımla beraber hemen dirence gelecektir. Fakat burada önemli olan şey sıfır nokta seksen yedideki, seksen yedideki yatay direncin kırılımı. Kırılımla beraber S T X tekrardan güzel bir yükseliş yaşayabilir. Bunun dışında dünkü videomda yine Sui Coin'i sizinle paylaştım. Yükselen trend, düşen trend, kırılımla beraber alımın yapılabileceğini söylemiştim. Yine Sui Coin'de ne kadar kazandık sadece bir gün içerisinde? yüzde on iki. Evet, çoğu altcoin yükseldi. Lakin doğru noktalarda alım yaptığımız bariz bir şekilde ortada. Yine Sui Coin'den de yüzde on iki kazandık. Bunun dışında dün sizlerle paylaştığım altcoin'lere bakacak olursak bunlardan bir tanesi K-Coin'de düşen trendi kırmış olduğunu, alımın yapılabileceğini söylemiştim. Tam olarak videoyu paylaştığım zaman. Ne kadar yükselmiş? yüzde on beş yükselmiş. Keza Flow'da da yine ne kadar kazandık? Flow'da sizinle bu bölgede paylaştım. yüzde on üç. Gayet güzel kar elde ettik. Ki zaten çoğu altcoin yükseldi. Lakin, lakin biz ne yaptık? Bunları doğru noktalarda Doğru noktalarda alım yapıp doğru noktalarda satış yapıp karımızı güzel bir şekilde cebe indirdik. Bunun dışında Bitcoin'e bakalım.
Bitcoin'in dört saatlik grafiğine baktığımız zaman bu bizim çok önemli kırılım dediğimiz düşen trend kırılımı gerçekleştikten sonra Bitcoin yüzde on sekiz yükselerek tam olarak otuz bin doların dahi üzerine attı. Şu anda önümüzde çok ama çok önemli büyük bir direnç var. otuz bin altı yüz e, direnci. Bu bölgenin kırılımı haliyle zor olacaktır. Hemen üzerine çıkmamız mümkün olmasa, e, olmaması bizi şaşırtmayacak. Lakin burada artık kritik seviyelerdeyiz. Bitcoin'de bakın, Bitcoin'de güzel alımlar geliyor. Artık tekrardan e, otuz üç bin otuz dört bin dolarları görmemiz mümkün. Lakin bu bölgelerde birazcık yataya bağlaması, hatta bir tık daha düşmesi bizim için çok daha iyi olacaktır diye düşünüyorum ben. Burada takip etmemiz gereken seviyeler yirmi dokuz bin yedi yüz, e, bir alttaki desteğimiz. Üstteki direncimiz zaten otuz bin altı yüz, bunu söyledik. Şu anda yatayda seyretmesi bizim için harika bir, e, harika bir alan sağlayacaktır. Harika bir ortam sağlayacaktır altcoin'leri değerlendirebilmemiz için. Bunun dışında Bitcoin'in günlük grafiğinde neredeyiz? Şu şekilde bakacak olursak otuz bin dolardaki direncimizdeyiz. Şuradaki dirençteyiz. Buradaki direnç zaten e, oldukça önemli bir direnç. Daha önce de kırılamayan bir direnç. Hep birlikte ne olacağını önümüzdeki günler içerisinde göreceğiz. Bunun dışında bugünkü altcoin'lere geçelim. Zaten S T X'i tekrardan güncelledik. Ne dedik burada? Tekrardan bir bayrak formasyonu kırılımla beraber muhtemel bir yükseliş, muhtemelen tekrardan güzel bir yükseliş gel-, e, gelecektir S T X'te. Bunun dışında dün sizlerle paylaştığımız altcoin'lerden bir tanesi Flow'du. Flow'dan yine güzel kar ettik. Fakat şu anda tekrardan kar elde edebilir miyiz? Evet, edebiliriz. Tekrardan buna bakalım. Flow. Şu şekilde burada bir direncimiz varmış. Kırılım gerçekleşmiş. Ee, şu anda desteğimizi retestliyor. Artık bu bölge bizim için bir destek noktası. Destek bölgemiz sıfır nokta elli altıda. Görmüş olduğunuz gibi retestliyor yavaş yavaş. Minör bir düşen trend oluşmuş mu? Evet, oluşmuş. Şayet destek bölgemiz kırılmazsa ve şuradaki düşen trend kırılımı gerçekleşirse Flow ne yapacaktır? Tekrardan güzel bir yükseliş kısa vadede, bakın on beş dakikalık grafikte bakıyoruz. Kısa vadede hızlı bir şekilde yüzde beş kazandıracaktır diye düşünüyorum ben. O yüzden Flow'u bu şekilde takip edebilirsiniz önümüzdeki saatlerde. Bunun dışında dün hangi altcoin'i sizinle paylaşmıştık? Yine on beş dakikalık grafikte K D A'ya düşen trend, yükselen trend, düşen trend kırılımıyla beraber alımın yapılabileceğini söylemiştik. Fakat düşen trend kırılımı gerçekleşmeden yükselen, e, yükselen trendimiz kırıldı ve bir düşüş gördük. Ardından tekrardan yükseldik mi? Yükseldik. Fakat şu anda K D A'yı nasıl güncelleyeceğiz? Şu şekilde güncellememiz çok daha mantıklı olacaktır. Düşen trendimiz görmüş olduğunuz gibi. Hemen burada yükselen trendimiz tekrardan büyükçene bir daralan üçgen formasyonu oluşmuş vaziyette.
Tekrardan takip edin. Önümüzdeki birkaç saat içerisinde bu kırılım gerçekleşecektir. Kırılım hangi yöne olursa hareket o yöne doğru olacak. O yüzden takip edin. Düşen trend kırılımıyla beraber ben alımın yapılabileceğini düşünüyorum K D A için. K D A'yı da bu şekilde takip edebilirsiniz. Bunun dışında bakacağımız bir diğer coin bugün C F X. C F X'in dört saatlik grafiğine bakıyoruz bakın. C F X evet güzel yükseliş yaşadı. Buradaki önce buradaki dirence takılmış kırılımın ardından gelmiş bizim sıfır nokta yirmi beşteki direncimizin dahi üzerine atmış. Şu anda bu bölgenin üzerindeyiz. Bu mum kapanışı bakın bu mum kapanışı e, birazdan gerçekleşiyor. Muhtemelen üzerinde gerçekleşecek gibi ve üzerinde gerçekleşirse ben bu bölgelerden C F X için risk alınabileceğini, alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Tabii ki destek bölgesinin altına stop loss koymayı unutmadan. Çünkü bu bölgeye baktığımız zaman daha önceden C F X için ne kadar kritik bir bölge olmuş olduğunu görebiliyoruz. Güzel bir direnç, güzel bir destek noktası. Üzerinde gerçekleşecek olan mum kapanışlarıyla beraber bizi sırasıyla ilk etapta sıfır nokta yirmi yediye ki burada yüzde onluk kar marjı var. Ardından bu bölgenin kırılımıyla beraber nereye kadar gelebiliriz? sıfır nokta otuz bir dolarla, dolarlara kadar gelebiliriz C F X'te. O yüzden C F X'i de bu şekilde takip edebilirsiniz. Bunun dışında bir diğer coin'imiz aynı zamanda C F X'te şu şekilde de bakarsak on beş dakikalık grafikte şu şekilde güncelleyelim. Bakın destek bayrak formasyonu, bir bayrak formasyonu, ardından tekrardan yukarı. Tekrardan şu anda bir bayrak formasyonu ve şayet burayı tutunursa ben sıfır nokta yirmi yediye kadar gelebileceğini düşünüyorum. Olur da Bitcoin'de bir düşüş görmezsek. Tabii ki bunun da altını çizelim. Bitcoin'de düşüş yaşamazsak bu formasyonlar ge-, geçerli olacaktır. Bunu söyleyeyim. Bunun dışında bir diğer coin'imiz Highcoin. Highcoin'e bakacak olursak bakın Highcoin'de yine kilit bir noktaya gelmiş vaziyette. bir nokta dörtte. bir nokta dört yüz on yedi dememiz hatta daha makul olacaktır. Bakın bu bölgeye baktığımız zaman daha önceden bu bölgelerin ne kadar güçlü bir direnç olmuş olduğunu hep birlikte görüyoruz. Highcoin'de. Gelmiş yine burada ne olarak kullanılmış? Destek olarak kullanılmış. Şu anda tekrardan Highcoin bu bölgeye gelmiş vaziyette. Tam olarak direncimizdeyiz. Direncimizdeyiz. Kırılım gerçekleşirse şayet. Unutmayın ki dört saatlik grafikte bakıyoruz. Üzerinde mum kapanışları gelmesi gerekiyor. Üzerinde mum kapanışları gelirse ben bu bölgelerden, destek bölgelerinden Highcoin'i değerlendiririm. İlk etapta yüzde yedi kaçınılmaz olacaktır diye düşünüyorum. Bakın bir nokta elli iki hızlı bir şekilde gelecektir. O yüzden Highcoin'i ben buradan değerlendiririm. Ha, kırılım gerçekleşmezse şayet buradan yatay direncimiz kırılmadı. Highcoin şu şekilde bir düşüş yaşadı ki eğer ki kırılım gerçekleşmezse bir nokta yirmi yediye kadar gerilemesi muhtemel. Bu bölgeye kadar gerilerse Pardon, bir nokta yirmi yedi değil. İlk etapta şuraya kadar gerileyecektir. bir nokta otuz ikiye kadar. Ve bu bölgeye kadar gerilemesiyle beraber ben tekrardan ne yaparım? Bu bölgeden bu sefer destek bölgesinde High coin'i değerlendiririm. Destek bölgesinin altına stop loss koyarak. Çünkü direnç kırılımı gerçekleşmiş. Yükseliş ardından bir testle beraber şu şekilde bir yükseliş görmemiz mümkün olur High coin için. Şu anda takip edin, bekleyin. Direnç kırılımı var. Kırılım gerçekleşmezse yatay desteğe gerçekleşecek olan retest var. Bunlara göre biz ne yapacağız? Ee, bunlara göre reaksiyon göstereceğiz. Bunun dışında bugün son olarak sizinle paylaşacağım altcoin A S T. A S T'ye baktığımız zaman e, yaşanan yükselişten çok fazla pay almamış gibi. Hemen burada yatay bir direncimiz var. Yatay direncimiz sıfır nokta on doksan ikide, sıfır nokta on doksan iki, sıfır nokta bin doksan iki de diyebiliriz bunun için. Yatay direnç kırılımı gerçekleşmiş mi? Gerçekleşmemiş. Fakat her an gerçekleşebilir. Burada direncimizi zorluyor ve üzerinde gerçekleşecek olan mum kapanışlarıyla beraber A S T tekrardan hızlı bir şekilde yüzde on beş yüzde on altı kazandırabilir. A S T'yi de yine güzel bir şekilde, dikkatli bir şekilde takip edin. Kırılımla beraber alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Tabii ki altına stop loss koymayı unutmadan. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.